Merhaba çocuklar. Bugün dörtgenler konusunu işleyeceğiz. Dörtgenlerle ilgili soruları yapabilmemiz için öncelikle o dörtgeni tanımamız lazım. Özellikleri nelerdir bilmemiz lazım. İlk olarak kare ile başlayalım. Kare en fazla aşina olduğumuz, günlük hayatımızda da karşımıza çıkan bir dörtgen. Şimdi burada maddeler halinde yazdık. Teker teker okuyarak boşlukları dolduralım. Karşılıklı kenarları paraleldir. Çocuklar, karenin karşılıklı kenarları bakın paralel. Evet, şunlara bakıyoruz. Sonsuza kadar da gitse bunlar ne olacak? Asla kesişmeyecek. O zaman karşılıklı kenarları paraleldir. Bütün kenarları eşittir. Çocuklar, karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Yani bu DC kenarı, BC kenarı, AB kenarı ve AD kenarı birbirine eşittir. Tüm iç açıları eşit ve 90 derecedir. Yani şu iki kenar birbirine nedir? Dik. Diklik sembolümüzü koyuyoruz. Bütün açıları eşit ve 90 derecedir. İç açılarının toplamı 90, 90, 90, 90, 4 tane 90 ne ediyor? 360 derecedir. Dış açılarının toplamı 360 derecedir. Hemen ona da bir şöyle bir bakalım. Şuraya bakarsak burası nedir? 90. Aynı şekilde bununki nedir? 90. Hepsininki 90. 90, 90, 90, 90 ne ediyor? 360 derece. Çocuklar, bütün dörtgenlerin dış açılarının toplamı 360 derece. Aynı şekilde iç açılarının toplamı da 360 derece. Yani ortak özelliği. Şimdi gelelim köşegen uzunluklarına. Çocuklar, köşegen neydi? Önce bir onu hatırlayalım. Köşegen kendisine komşu olmayan köşeyi birleştiren doğru parçası. Yani ardışık olmayan, peş peşe olmayan doğru parçaları. Şimdi birinci köşegenimi çizeyim hemencecik. Evet. Evet. Kaç santimetre? Bu arada onu da bakalım. 10 santimetre. Diğer köşegenimi çiziyorum. C'den. Bakın burası komşusu. Komşu olmayan kim? A. Bakıyorum. Burası da 10 santimetre. Ve görüyorum ki köşegen uzunlukları birbirine neymiş? Eşitmiş. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Köşegenler birbirini ortalar. Şimdi köşegenlere bakıyoruz. Şurada bir yerde kesişiyor. Buraya da ne diyelim? O noktası diyelim. Ortalar ne demek?
Birbirini ortadan ikiye bölüyor. Şimdi 10 santimdi. BD köşegeni 10 santimdi. Bakıyorum şuraya kadar kaç santim? 5 santim. Geriye bakıyorum ne kadar var? 5 santim. Aa, o zaman burası ne oldu? DO uzunluğuyla şöyle sembolle gösterebilirim. OB uzunluğu birbirine eşit oldu. Peki şuraya bir bakalım. Evet, buraya kadar 5 santim. Aa, bu da 5 santim. Şuraya bakalım. Burası da 5 santim. O zaman ne oldu? Köşegenler birbirini ortalar. Bakın onların her biri eşit oldu. Ortalar. Köşegenler birbirine diktir. Çocuklar köşegenler birbirini kesiyor ama nasıl kesiyor? Dik. 90 derecelik bir açıyla kesiyor. Burası dik. Evet, bunlar hep sorularda bizim karşımıza çıkacak. Köşegenler birbirine diktir. Evet. Köşegenler açı ortaydır. Şimdi açı ortay ne demekti? Açıyı iki eşit parçaya bölecek. Açımız 90 derece ise burası kaç derece olacak? 45. Burası kaç derece olacak? 45. Aynı şekilde 45, 45. Açıyı hep ne yapıyor köşegenler? Ortadan ikiye bölüyorlar. Evet, o zaman hemen yazıyoruz. Köşegenler neymiş? Açı ortaydır. Evet. Şimdi gelelim çevresine. Çocuklar çevre nedir? Herhangi bir şeklin dörtgen olsun, farklı bir şekil olsun fark etmez. Beşgen, altıgen. Çevre demek o şeklin dışında kalan kenarların toplamı demektir. Şimdi diyelim ki karenin bir kenarı kaç santim olsun bilmiyorum. Bilmediğim için ne olsun? A kadar olsun. O zaman buranın uzunluğu ne olacak? A. Birbirine eşit olduğuna göre A, A. O zaman çevre bütün kenarları sırayla topluyorum. A artı A artı üçüncü kenarım da A kadar. Dördüncü kenarım da A kadar. Ben peki bu benzer terimleri toplarsam ne olur? 4A. Çevreyi de kısaca Ç ile gösterelim. Evet, çevre ne demekmiş? Bütün kenarların toplamı. Sıra geldi alana. Çocuklar alan nedir? O şeklin kapladığı, içinde kalan kısımdır. Karenin alanı iki kenarın çarpımına eşittir. O zaman bir kenarı A ise diğer kenarda A olduğuna ne olur? A çarpı A'dan bulunur. Bir de şimdi diğer dörtgenlere de geçeceğiz çocuklar. Farkındaysanız kenarlarla ilgili özellikleri maviyle, açılarla ilgili özellikleri yeşille, köşegenlerle ilgili özellikleri turuncuyla, daha sonra çevre ve alanı aklımızda tutabilmek için Bu şekilde başlarsak kenarlarla ilgili özelliklerimiz neydi? Bitirince açılara geçelim. Hafızamızda tutabilmek için sonra köşegenlere geçelim. Bu şekilde daldan dala atlamazsak, bir köşegen bir kenar dersek kafamız karışabilir. O yüzden ne yapalım? Sırayla bu şekilde kafamıza yerleştirelim. Bir diğer dörtgenimiz dikdörtgen. Şimdi dikdörtgene bakıyoruz. Yine dikdörtgenin de karşılıklı kenarları nasıldır? Paralel. Bakın. Evet, dikdörtgenin iki tane uzun kenarı, iki tane kısa kenarı var. Karşılıklı kenarları paraleldir. Paraleldir. Daha sonra karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Bakın iki tane uzun kenarı. Evet, bunlar birbirine eşittir. Kısa kenarlar da birbirine eşittir. Onu da 3 çizgiyle gösterelim. 1, 2, 3. Evet. Aynı şekilde sembollendirilirse bunların birbirine eşit olduğunu anlayacağız. Karşılıklı kenarları eşittir. Tüm açıları eşit ve 90 derecedir. Karede de öyleydi. Evet, burası nedir? 90 derece, 90 derece, 90 derece, 90 derece. İç açıların toplamı az önce demiştik. Bütün dörtgenlerin iç açıları toplamı 360 derece. Toplarsak 360. Dış açıların toplamı da yine nedir? 360 derece. Gelelim şimdi köşegen uzunluklarına. Köşegen uzunlukları acaba birbirine eşit mi değil mi? Bir bakalım. Hemen köşegen neydi? Kendisine komşu olmayan, yani ardışık olmayan köşeleri birleştiren doğru parçasıydı. Bakalım. Evet, bu köşegeni çizdik 8 santim. Diğer köşegeni çizelim. Evet, demek ki köşegenleri birbirine eşitmiş. Çünkü bu da 8 santimetre. O zaman ne diyoruz? Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Köşegenler birbirine acaba karede olduğu gibi ortalıyor mu? Ona bakalım. Köşegenlerin kesiştiği nokta yine O olsun. Şimdi bir bakalım. Şu DO 4 santimetre. Evet, geriye ne kaldı? Yine 4 santimetre. O zaman şöyle gösterebilirim. Bunlar birbirine eşit. Bir bakalım. Evet, burası 4 santim. Geriye de 4 santim kalıyor. O zaman bunlar da eşit. Evet, köşegenler birbirini ne yapıyormuş? Ortalıyor. Evet. Köşegenler açıortay mı? Hayır. Karede açıortaydı. Şimdi gelelim çevresine. Çevre ne demekti? Bütün kenarların toplamı. Uzun kenarına A dersek karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. Kısa kenara B dersek karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Oraya da ne diyeceğiz? B. Başlıyorum çevresini yazmaya. A, ikinci kenar B, tekrar A, tekrar dördüncü kenarım B. Birazcık düzenlersem benzer terimleri topluyorum. Bakın 2A artı 2B. Hatta biraz daha toplayabiliriz. İki parantezini alıp A artı B, yani çevresini bulmak için bir kısa kenarla bir uzun kenarı toplayıp 2 ile çarparsam, çünkü iki tane kısa kenar, iki tane de uzun kenar var, çevresini bulmuş olurum. Gelelim ana alan kısmına. Alanı nasıl bulunuyor? Karenin alanı nasıl bulunuyordu? İki kenarın çarpımı yine aynı şekilde iki kenarın çarpımı, kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. Yani kısa kenar çarpı uzun kenar. O zaman buradan ne diyebiliriz? A çarpı B diyebiliriz. Evet, paralel kenara geldik. Paralel kenar da tıpkı dikdörtgende olduğu gibi karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Paraleldir. Evet, gördüğünüz gibi şunlar nedir? Birbirine gösterelim. Sonsuza kadar da bunlar gitse ne olacak? Kesişmeyecekler. Bakın şunlar da sonsuza kadar da gitse asla kesişmiyorlar. Karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Evet. Tıpkı dikdörtgende olduğu gibi iki tane uzun kenar var. İki tane de kısa kenar var paralel kenarda. Karşılıklı kenarları eşittir. Şimdi gelelim açılarına. Karşılıklı açıları birbirine eşittir. Çocuklar, karşılıklı açıları birbirine eşit. Öyleyse bakıyorum A açısı kaç derece ise C açısı da ne olacak? Ona eşit olacak. Diyelim ki burası 60 derece ise burası da kaç derece olacak? 60 derece. D açısı kaç derece ise B açısı da ne olacak? Karşısında olduğu için bakın karşılıklı. Bu da D açısına eşit olacak. Diyelim ki burası 120. O zaman burası da ne olacak? 120 derece olacak. Ardışık iki açısının toplamı 180 derecedir. Ardışık ne demekti? Peş peşe olan. Şimdi peş peşe olan kimler var? A ile B. O zaman diyorum ki A açısı artı B açısı kaç derece? 180. Başka var mı ardışık? Bakıyorum B ile C peş peşe. O zaman B ile C'nin de toplamı kaç olacak? 180. Yani burası 60 ise burası kaç olmalı? 120. Burası atıyorum 80 ise burası kaç olmalı? 100 gibi. C ile kim? D. C açısıyla D açısı da ardışık. Bunların toplamı da 180 olacak. Son olarak kim kaldı? D ile A açısı ardışık. Bakıyorum A ile B'yi tekrar yazmış olduğum için başa dönmüş oluyorum. Evet, bu çok önemli. Ardışık iki açısının toplamı 180 derecedir. Ortak olan iki özellik var. İç açıların toplamı 360 derece. Dış açıların toplamı da yine nedir? 360 derece. Şimdi gelelim köşegenlerine. Acaba köşegenleri eşit mi, değil mi? Bir bakalım. Köşegenlerden ilkini çizmek istiyorum. D'den B köşesine çizmeye çalışıyorum. Evet, 5,5 santimetre. Diğer köşegeni çizmek istiyorum.
5,5 da unutmayalım. Yaklaşık şöyle 9,5 gibi. Evet, köşegenler birbirine eşit mi çocuklar? Hayır, köşegenler birbirine eşit değil. Peki kesiştikleri yerler O noktası olsun. Acaba köşegenler birbirini ortalıyor mu? Acaba iki eşit parça alıyor mu? Ne demiştik? Burasının 5,5 yaklaşık 5,5 santim demiştik. Bakalım, eğer 5 santim olsaydı şöyle 5 santim gibi de kabul edebiliriz. Hatta 2,5 gibi mi? Evet, gördüğünüz gibi ikisi ne oldu? Eşit. Demek ki köşegenler birbirini ne yapıyor? Ortalıyor. Burası buraya eşit. Bakalım bunlar da yine ne yapıyoruz baktığımızda iki eşit parçaya bakın 5 santimetre. Burası da geriye kalan kısmı da 5 santimetre. Öyleyse şimdi bunu aynı sembolü koyamayacağım çünkü buna eşit değildi. O zaman buraya ne yapalım? Bir çizgi koyabiliriz. Evet, AO uzunluğu OC'ye eşit. Evet, köşegenler birbirini ne yapıyorlar? Ortalar. Sıra geldi çevresine. Uzun kenara A diyelim. O zaman karşısı da A. Kısa kenara B diyelim. Karşısı da ne olacak? B. O zaman çevreyi yazarsam buradan ne olur? A artı B artı A artı B. Toparlarsak şuradan 2 artı 2B. 2 parantezini alırsak bir kısa kenar ve uzun kenarı topladıktan sonra 2'ye çarparak bulabiliriz. Şimdi gelelim alana. Dikdörtgende alan iki kenarın çarpımıydı ama o zaman diktiler kenarlar. Burada kenarlar dik değil. Çünkü kenarlardan biri dikdörtgende neydi? Hemen bir geri alalım şöyle. Kenarlardan biri A'ydı, diğeri B. Yani biri taban, diğeri yükseklikti değil mi? Yükseklik. O zaman şimdi burada yüksekliğimiz yok. Ben yüksekliği D köşesinden indirmek istiyorum. Bakın. Nokta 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 şeklinde dimdik indiriyorum. Bu nedir? Yükseklik. Yükseklik. Peki C'den indirmek istersem hop dışarıda kalıyor yükseklik. Bu arada yükseklik hangi harfle gösteriliyordu? H harfiyle gösteriliyordu. <clears throat> Çocuklar, paralel kenarın alanı taban çarpı tabana inen yüksekliğe eşit. İkisinin çarpımına. Tabana inen yükseklik. O zaman bakıyorum. Kim var burada? Tabanımız A çarpı ne diyoruz? H. Eğer şuradaki B kenarına inseydik buradan bir yükseklik indirecektik. Diğer H çarpı B diyecektik.
Evet, eşkenar dörtgene bakalım. Eşkenar dörtgen de karşılıklı kenarları paraleldir. Bakın karşılıklı kenarları nedir? Paraleldir. Karşılıklı kenarları paraleldir. Şu ana kadar öğrendiğimiz dörtgenlerin hepsinin karşılıklı kenarları paraleldir. Bütün kenarları eşittir. Kimde olduğu gibi? Karede olduğu gibi. Bütün kenarları eşittir. Karşılıklı açıları eşittir. Karşılıklı açıları eşitmiş. O zaman A açısıyla kim eşit? C açısı. D açısıyla kim eşit? B açısı. Hemencecik onu da yazalım. Karşılıklı açıları eşittir. Evet, iki kere yazmış olduk. Ardışık iki açısının toplamı 180 derecedir. Evet, kim bunlar? A açısı artı B açısı kaç derece olacak? 180. Başka? B açısı artı C açısı 180. Başka? C açısı artı D açısı 180. Ve son olarak da D açısı artı A açısı ne olacak? 180 derece olacak. Evet, yine bütün dörtgenlerin ortak özelliği iç açıların toplamı 360 derece, dış açıların toplamı 360 dereceydi. Şimdi gelelim köşegenlere. Acaba köşegenler eşit mi? Bir bakalım. Birinci köşegenimizi çizelim. Gördüğünüz gibi 6 santim. İkinci köşegenimizi çizelim. Evet. Şöyle 7 santim diyelim. Evet. Köşegenler eşit mi? Hayır. Acaba köşegenler birbirini ortalıyor mu? Bir bakalım hemencecik. Kesiştiği noktalara O diyelim. Ne kadardı bu köşegenimiz? 6 santimdi. Bakıyorum 3 santim. Buraya bakıyorum 3 santim. O zaman ne diyeceğim? Köşegenler birbirini ortalıyor. Bunlar ortalandı. Hemencecik şuraya yazalım. Köşegenler birbirini ortalar. Evet. Şuraya da bakalım aynı zamanda. Bakalım 7 santimdi. Evet, 3,5 santim. 3,5 santim. Evet. O zaman burayı da nasıl bir tekli gösterelim. Şu iki parça da birbirine yine nedir? Eşittir. Çocuklar bir de köşegenler birbirine diktir. Birbirini kesiyorlar ama nasıl kesiyorlar? Dik. 90 dereceyle kesiyorlar. Köşegenler birbirine diktir. Çevreye gelelim. Eşkenar dörtgen olduğu için bir kenarına A dersem diğerleri de ne olmak zorunda? Hepsi eşit olduğu için A olmak zorunda. O zaman bütün kenarların toplamıydı çevre. Buradan da ne oldu? 4A oldu. Şimdi alanına gelirsek çocuklar, alanı iki değişik şekilde hesaplanabilir. Bir paralel kenara da benziyor değil mi aynı zamanda? Birinci yolumuz paralel kenar.
Şeklinde düşünürsek hemencecik şuradan bir yükseklik indirmek istiyorum. Bakın dimdik şöyle indireyim. Evet. Ne olsun burası? H olsun. O zaman alanımız ne olacak? İndiği taban çarpı yükseklik olacak. Veya çocuklar alan bir de ne eşit? Bu arada alanda A harfiyle gösterilir kısaca. İki tane köşegeni var değil mi çocuklar? Bir tane köşegeni şu yeşille çizdiğim köşegene E diyelim. Bir de mavi ile çizdiğim köşegen var. Şöyle buna da F diyelim. Çocuklar köşegenlerin çarpımının yarısına eşittir. Köşegenler çarpımı, köşegenlerin çarpımı bölü 2. Şöyle birazcık daha altta toparlayalım onu. O zaman alan eşittir E çarpı F bölü 2. Evet. Ya paralel kenar gibi düşüneceğiz ya da köşegenlerin çarpımının yarısı diye hesaplayacağız. Evet, yamuğa geçelim. Şimdi çocuklar şu ana kadar işlediğimiz dörtgenlerde hep neydi? Karşılıklı kenarlar birbirine paraleldi. Bakıyorum. Evet, karşılıklı kenarlar paralel. Şu kenarlara baktığım zaman bakın ileride bir yerde ne oluyorlar? Kesişiyorlar. Aa, o zaman birinci madde olarak karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir diyemeyeceğim. En az bir kenar çifti paralel olan, bakın şu iki kenar birbirine paralel sadece. Bu yamuk şöyle de ters de durabilir tabii ki. En az bir kenar çifti paralel olan dörtgene yamuk denir. Eteği andırıyor değil mi çocuklar? Çocuklar bir yamuğu tanıyalım aslında. Yamuğun paralel olan kenarlarından üstte olana üst taban, altta olan paralel kenara da alt taban denir. Bu alt taban ve üst tabanı birleştiren kenarlara da yan kenar denir. Yan kenar, gördüğünüz gibi yan kenar. Bu da nedir? Yan kenar. Evet. Alt taban ve üst taban gördüğünüz gibi birbirine nedir? Paraleldir. Evet, şu ortak özellik hiç değişmiyor. İç açıları toplamı 360 derece. Dış açıları toplamı 360 derece. Bu da hiç değişmiyor. Şimdi önemli olan kısım yan kenarların ucundaki açıların toplamı çocuklar 180 derecedir. Şimdi yan kenar neresiydi? Bu. Ucundaki açılardan. Burası A açısı.
Burası D açısı. Hepsini farklı renkte göstermek istiyorum çünkü birbirine eşit değil. C açısı ve sonuncusu da N. O zaman ne diyeceğim? Yan kenarda kimler var? A ile D'nin toplamı, A açısıyla D açısının toplamı kaç derece? 180. Başka? D ile C'nin toplamı diyebilir miyim? Hayır, onlar yan kenar değil ki. Yan kenar burası. Ucunda kim var? B ve C. B artı C açısı da yine kaç derece olacak? 180 derece olacak. Şimdi gelelim yamuğun çevresine. Çocuklar yamuğun <clears throat> gördüğünüz gibi bunlar birbirine eşit mi? Hayır. Alt tabana A diyeyim. Yan kenarın birine B diyeyim. Üst taban C olsun. Bu da D. Hepsi birbirinden farklı. Çevre en kolay şey bütün kenarların toplamı. Alana gelince çocuklar alanda bize yükseklik lazım. Yükseklik neydi? Tabanları birleştiren, şurada E noktası diyelim. Uzunluk burası nedir? H. Çocuklar burası da aynı şekilde F dersem yine birbirine eşitler değil mi? Fark etmez. Çocuklar yamuğun alanı alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Birazcık toparlamak istiyorum. Alan eşittir. Alt tabanımız neydi? A. Artı üst tabanımız neydi? C. Çarpı yüksekliğimiz neydi? H bölü 2'den bulunuyor. Evet, alışacağız. Hiç korkmayın. Sorular çözdükçe bunlar da aklımızda kalacak. Şimdi çocuklar bir de yamuğun çeşitleri var. Dik yamuk ve ikizkenar yamuk. Dik yamuk çocuklar yan kenarlardan birini paralel olan kenarları dik olarak birleştirmesinden oluşan şekildir. Bakın şurası ne olacak? 90 derece. Bu dik yamuk. İkizkenar yamuk da yan kenarları eşit olan yamuktur. Bakın yan kenarları ne olacak? Hemen şurayı da dolduralım. Yan kenarları eşittir. İki kere yine yazmış olduk. Yan kenarları eşittir. Sadece yan kenarları eşit değil, alt taban açıları da birbirine eşit. Bakın alt taban neresiydi? Şu kısımda. Alt tabanda kim var? A açısı var. Maviyle gösterelim. B açısı. Bu ikisi birbirine eşit. Atıyorum burası 60 ise burası da kaç derece olacak? 60. O zaman ne diyorum? Alt taban açıları eşittir. Aynı şekilde üst taban açıları da eşittir. O zaman kim onlar? D ile C. Yine bakın sorularda karşınıza çok çıkacak. Üst taban açıları da yine nedir? Eşittir. Bir de köşegenleri var. Evet, köşegenlerini çizelim hemencecik.
Evet, birleştirelim. Evet, 5,5 santim. Evet, diğerine de bakalım. Evet, bu da birleştirdiğimizde 5,5. Evet, köşegenleri de yine neymiş? Eşitmiş. Evet çocuklar, dörtgenlerin özelliklerini güzelce tekrar ettiğimiz zaman soruları çözerken de yanımıza alırsak bu konuyu soruları çözerken bu konuda hiç zorlanmayacağız. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkürler.